Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Sultan tatlısı tarifimi sizlere paylaşıyorum. Öncelik ile şerbetini hazırlayalım. 2 su bardağına tekabül şöyle ölçeli bir kaba koymuş olduğum suyu tencerenin içerisine koydum. 1,5 su bardağı da şeker kullandım. Kaynamaya bırakıyorum. Hamur için malzemeler 100 milimlik çay bardağı ile yarım çay bardağı Hindistan cevizi, galeta unu, robotta çekilmiş ceviz, ayçiçek yağı, 1 adet de yumurta gösterdim. 100 gramlık tereyağı, 1 su bardağı un koydum ama tabii ki un ilavesi edeceğiz daha. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu. Hemen derin kap içerisine zaten oda sıcaklığına gelmiş olan tereyağının üzerine yumurtayı, ayçiçek yağını, galeta ununu ve robota çekilmiş ceviz ile Hindistan cevizini vanilyayı da koyuyorum. 1 su bardağı unu koydum. Unun da üzerine bir paket kabartma tozunu koyuyorum. Öncelikle şöyle bir karıştırıp hamurun kıvamına bakıyorum. Gördüğünüz gibi hamur hala cıvık. 2. su bardağı unu koydum ama hepsini tabii ki içine ilave etmedim. Yarısını koydum. Tekrar cıvık olduğunu fark ettim. Çeyreği kalacak şekilde toplamda gayet de az un gitti. 1 su bardağı artı yarım su bardağından da fazla olacak şekilde ben tabii ki açıklamalara yazarım miktarlarını. Şöyle dokusu da kurabiye dokusu gibi, dediğim gibi ikinci su bardağı undan çeyrek un kaldı. Sizlerin un miktarına, kalitesine, miktarına dediğim kalitesine göre de değişkenlik gösterecektir. Daha fazla veya daha az da un gidebilir. İşte hemen hamurumuzun dokusunu da gösterdikten sonra parmaktan biraz kalın olacak şekilde, çok da fazla kalın olmasın, uzun bir hamur elde ettim. Şöyle benim göz tahminim kuvvetlidir. Ortadan kesip diğer hamuru da yan yana getirip 2 santim veya 3 santim uzunluğunda olacak şekilde hamurlarımızı kesiyoruz. Şu şekilde yamuk olursa eliniz ile de düzeltme yapabilirsiniz. Şöyle iki avucunuzu biraz dolduracak kadar hamur alıyorsunuz. Tezgahta uzun hale getiriyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Parmaktan biraz kalın olacak şekilde. Kenarlarda daha düzgün görünsün isterseniz o kısımlarını da kesebilirsiniz. Ben sadece elimle düzleştirme yaptım. Bu şekilde bir kesme işlemi yaptıktan sonra ısınmış olan fırına gönderiyorum.
Ve şerbetimiz de bu hazırlıkları yapana kadar kaynamıştı. Yani 15-20 dakika kadar da şerbetin kaynama süresi ve çeyrek limon suyunu da sıktıktan sonra fırından çıkmış olan, gördüğünüz gibi gayet de güzel pişmiş olan, ne koyu bir renk olacak ne kurabiye gibi açık renk olmayacak. Şerbetimiz tamamıyla soğuk. Tatlımızın da böyle kızgın sıcaklığı geçtikten sonra hemen buluşturuyorum. Ve şerbetin tamamını da döktüm. Hemen peşinden de üzerine daha rahat yapışması için aradan zaman geçmeden Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Dilerseniz sizler robota çekilmiş ceviz veya antep fıstığı gibi veya tamamıyla üzeri de boşta kalabilir diliyorsanız. O şekilde bir süsleme yaptıktan sonra sizlere şöyle sunuma geçmeden evvel gösterdim ve de bu da artık sunum tabağıma aldıktan sonra sizlere daha yakından gösteriyorum. Gerçekten kıyır kıyır, o kadar da güzel, çok da lezzetli. Hindistan cevizi, içinde ceviz vesaire galeta unu hem çok kıyır hem çok lezzetli olmasını sağlıyor. Kesinlikle bu tatlıyı bu şekilde denemediyseniz bir bu şekilde deneyin derim sizlere. Gerçekten biz lezzetini gayet beğendik. Umarım sizler de yapar beğenirsiniz. Şöyle bir tanesinin ortasından kesiyorum ki iç dokusunu da görün diyerekten. Çok lezzetli bir tatlı. Umarım yapar beğenirsiniz. Videomun da sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sizden ricam, emek veriyoruz biliyorsunuz. Like atmadan çıkmayalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.